Kardeşlerim selamünaleyküm. Yayınımıza hoş geldiniz. Rabbimin rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Yeni sezon hepimize hayırlar getirsin inşallah. Trabzonspor, Kocaelispor'u, ligin yeni çıkan bu sezon ligde başlayan takımı Kocaelispor'u bir sıfır mağlup etti. Alınan üç puan her zaman üç puandır. Alınan üç puan her daim kıymetlidir. Sezon başlangıç müsabakaları her daim tehlikelidir. Sezon başlangıç karşılaşmalarında her türlü sürpriz sonuçlara takımların her biri gebedir, açıktır. Bunu yıllarca lig tarihi boyunca yaşadık. Onun için alınan bu üç puanı son derece önemsiyorum. Ancak Trabzonspor'u değerlendireceğiz. Tabii ki birçok yorumcu kardeşimiz, arkadaşımız gerekli değerlendirmeleri size yaptı. Biz de kendi penceremizden birkaç cümle söyleyelim. Trabzonspor'un müsabakanın altmışıncı dakikasına kadar e, geçtiğimiz sezona göre mukayese ettiğimizde e, daha diri, daha istekli, daha arzulu, daha çok mücadeleyi seven, daha çok basan, daha çok rakibi rahatsız etme gayretini ortaya koyan, geçen yılın bir gömlek daha üstünde bir mücadele gücüne sahip olduğunu gördük. Yani bu en azından ben böyle gördüm. İlk bir saat. Ama Trabzonspor'un son yarım saatteki görüntüsü bana tamamıyla geçen sezonun son yarım saatteki görüntü, geçen sezonun tamamına yakın bölümünde izlediğimiz, bizi hayal kırıklığına uğratan, bizi gerçekten ah bu maç bitse de gitsek canımız çok sıkıldı dedirten görüntüsünü de son yarım saatte şahit olduk. Öncelikle şöyle başlayalım. Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke'nin bana göre ilk on bir tercihi çok doğru bir tercihti. Hatırlarsanız iki maçtan bir gün önce verdiğim, muhtemel benim beklediğim on bir dediğim on bire sadece bir değişiklikle başladı. O da neydi? Ben Salih Malkoçoğlu orta sahada olabilir dedim, olmalı dedim. Ama hocamız orada e, Okay Yokuşlu'yu uygun gördü. Bunun dışındaki on bir bizim düşündüğümüz on bir gibi çıktı. Ama hocamızın bana göre çıkardığı on birde oyun anlayışı, yani oyuncuları saha içerisinde görevlendirme pozisyon açısından da bir yanlışı vardı. Nwakaeme'yi forvet arkası gibi oynatmak yerine ben yine videomda çağrı yapmıştım. Tabii bu benim düşüncem ama hocamız elbette daha iyi bilir. Elbette onun görüşüne de saygı duymak lazım. Ama ben on numara pozisyonda forvet arkasında Trabzonspor'da Olegbe'nin oynaması gerektiğini, Nwakaeme'nin ya da o noktada sakat değilse Augusto'nun oynamasını sol kanatta e, söylemiştim.
Şimdi hocamız sol çizgide Olegbe ile başladı. Forvet arkası gibi Nwakaeme'yi oynattı. Oysa Olegbe on numara pozisyonda, forvet arkası pozisyonda ya da oynamış olsaydı, orada görev yapmış olsaydı bana göre daha çok topla haşır neşir olma, daha çok topla buluşma şansı olur. Teknik kapasitesi, kıvraklığıyla orada çok daha etkili, çok daha üretken e, olup Trabzonspor'a çok daha büyük fayda sağlar. Kocaeli Spor savunması için çok daha tehditkar bir oyuncu olurdu. Zira Olegbe'nin Fransa'da, yani e, özür dilerim, Olegbe'nin kendi ülkesinde, yani daha önceki oynadığı takımında, evet daha önce kendi ülkesinde e, görev yaptığında Trabzonspor adına, e, özür dilerim, kendi takımı adına oynadığı müsabakalarda on tane, bakın geçen sezon on tane on numara pozisyonunda oynadığı maç var. on tane on numara pozisyonunda oynadığı müsabakada üç gol, iki asist, yani toplamda beş gole katkı sağlamıştı. Bu Olegbe için çok iyi bir istatistik aslında. Hatta hocamız için de çok iyi bir gösterge olması lazımdı. Demek ki iki maçta bir gole katkısı olan bir oyuncu on numara pozisyonda oynadığında. Ha, Fatih Tekke oyuncuyu kanatta kullanmak istemiş olması da şundan olabilir. Hani sağdan Zubkov, soldan da çabuk ve seri olduğu için Olegbe ile daha hızlı hücumlar geliştirebiliriz diye düşünmüş olabilir. Ama bu sefer Trabzonspor zayıf olan, yani asıl e, zafiyeti olan orta saha bölgesinden dikine, göbekten öldürücü, bitirici hamleleri yapamadı. Halbuki şunu deneyebilirdi diye düşünüyorum. Bu benim naçizane görüşüm. Tabii ki hocamız bizden daha iyi bilir. Oyuncuların elbette şartlarını, koşullarını, e, sıkıntılarını, artı yönlerini, eksi yönlerini elbette bizden iyi bilir. Bizimkisi sadece bir fikir. Ama şunu yapabilirdi. Mesela kanatta Olegbe forvet arkası gibi e, Nwakaeme'yi oynatırken Nwakaeme'yi zaman zaman Olegbe ile yer değiştirebilirdi. Yani onlara dönüşümlü görev verebilirdi. Diyebilirdi ki, örnek veriyorum, on beş dakika sen sol açık, on beş dakika sen on numara pozisyonda, sonra yer değişin, sonra tekrar yer değişin gibi değişkenlik göstererek oynatabilirdi. Ya da şunu gördü, ilk yarıda Olegbe'den de ilk, e, özellikle ilk otuz beş kırk dakikada Olegbe topla, topla çok fazla buluşamadı. Çok fazla oyunun içerisine giremedi. Çok yalnız kaldı. Çok pas desteği alamadı.
E, ortada e, Nwakaeme de çok istenileni veremedi. Halbuki o ilk yarının sonundan itibaren Olegbe'yi ortaya çekerek Nwakaeme'yi çizgiye çekebilirdi. Ama bunların hiçbir değişimini yapma gereği hissetmedi. Oyun içerisinde bu tür bir müdahalede bulunmadı. Elbette ona göre bir e, sebebi vardı. Fatih Tekke'nin bana göre müsabakadaki bir hatası buydu. Yani Olegbe on numaraya doğru çekilip, çünkü ilk yarım saat Olegbe'den bir fayda alamadınız, görüyorsunuz bunu. Olegbe'yi on numara pozisyonuna çekip Nwakaeme'yi kanata kaydırabilirdi. Burada bir yanlış yaptı. Bir diğer yanlışı Olegbe'yi altmış ikinci dakikada oyundan almakla aslında o son yarım saatte Trabzonspor'un tamamen defansa çekilme psikolojisi, rakibi artık tehdit etmekten uzak görüntüsünün en büyük, en önemli sebeplerinden sadece bir tanesiydi Olegbe'nin oyundan alınması. Çünkü Olegbe maçın ikinci yarısında sanıyorum siz de benim gibi görmüş olabilirsiniz, topla daha çok buluşmaya, daha çok haşır neşir olmaya başladı. Ve bir sıfır öne geçtikten sonra Kocaelispor'un defans güvenliğini, hani o defansa gömülü yapısını bozarak daha çok Trabzonspor'un üzerine gelmeye başlamasıyla Olegbe daha etkili olabileceği alanları da bulacaktı. Ama tam o sırada elbette hocamızın yine bildiği bir şey vardır. Olegbe'yi dışarı aldı. Ama Olegbe'yi dışarı alması Trabzonspor'un hücum gücünü bir hayli olumsuz etkiledi. Kocaelispor'u ise daha çok oyuncuyla ileriye çıkma noktasında cesaretlendirdi. Bir başka yanlışı daha hocamızın, bence Nwakaeme oyundan daha erken alınıp Onuachu oyunda tutulmaya devam etmesi lazım. Yani Onuachu rakip defanslar için hiç yorulsa da, e, yani çok yorulsa da, e, adım atacak bir durumda olmasa bile onun orada durması rakibin bir defa iki stoperinde sabit bırakması demektir. İşte bu noktalarda hocamızın ne düşündü, ne etti, niye böyle yaptı onları biz bilemiyoruz. Ama Olegbe'nin de Onuachu'nun da oyundan çok erken alındığını, bu oyundan almaların da Trabzonspor'un hücum gücünü bir hayli olumsuz etkilediğini, Nwakaeme'nin oyunda gereğinden çok fazla tutulduğunu, oysa Nwakaeme'nin yarım devre bilemediniz altmışıncı dakika altmış birinci dakikada yapılan ilk değişiklikte Nwakaeme'nin oyundan alınması gerektiğini düşünüyordum. Ama hocamızın kararına elbette saygı duyuyorum. Tabii ki hocamız e, bunları görecektir. Ama ben diyorum Trabzonspor'a gerçek bir on numara gelene kadar Trabzonspor Olegbe'den on numara pozisyonunda da yararlanması lazım. Zaman zaman form durumuna göre kanatta da yararlanması lazım. Yani oyun içerisinde on numara kimi oynatıyorsa Olegbe ise kanatta Nwakaeme'ye, on numara pozisyonunda Nwakaeme ise Olegbe ile yer değiştirmeler, yani dönüşümlü oynatması lazım. Hatta benim şöyle bir fikrim var. Yani Nwakaeme değil de mesela Zubkov sağ kanatta başarılı olamıyor kardeşlerim. Yani bunu çok kişi görmek istemiyor galiba. Zubkov gol vuruşları dışında, bakın geçen sezon bize kazandırdığı gollerde harika gol vuruşları, tek vuruşlarla özellikle yaptı. Ama Zubkov tipik bir kanat oyuncusu değil. Yani biz burada zorunluluktan sanıyorum ısrar ediyoruz. Yani Zubkov'u bence Trabzonspor e, teknik heyeti ortaya doğru, yani Nwakaeme'nin olduğu pozisyona, dün akşam oynadığı pozisyona doğru çekerse zaman zaman, yani şöyle düşünüyorum. Nwakaeme, Zubkov, Olegbe, sağ kanat, sol kanat, forvet arkası gibi üçünü düşündüğümüzde üçünün sabit olarak orada kalmaması lazım. Yani bunu oyun içerisinde, oyunun gidişatına göre zafiyet eğer sol kanattaki hücumlardaysa on numara pozisyondaki adamla yer değiştirmek lazım. Zubkov'un kanatındaysa mesela Zubkov'u ortaya doğru çekip Olegbe'yi sağ kanata vermek lazım gibi, böyle bu üç bölge, üç mevki, üç oyuncu üzerinde sürekli dönüşümlü bir görüntü sergilemesi lazım diye düşünüyorum. Çünkü Trabzonspor kanatlarda da çok etkili değil. Zubkov'un adam eksiltme noktasında çok büyük sorunları, çok büyük eksikleri var. Yani Zubkov da şu anda bizim kanat yükümüzü tek başına kaldırabilecek, bizi büyük hedeflere o kanatta koşturabilecek bir görüntüden çok uzak. Onun için Trabzonspor pansuman tedbirlerle, dediğim gibi sol açık, on numara, sağ açık pozisyonda oynayan Nwakaeme, Olegbe ve e, Zubkov üçlüsünü birini sağ kanattan sola oyun, içi, oyun içerisinde almalı. Soldakini ortaya, ortadakini sağ tarafa kaydırma gibi böyle dönüşümlü bir futbol anlayışı sergilemesi lazım. Ama burada gerçekten son yarım saat Trabzonspor bizi çok büyük bir hayal kırıklığına uğrattı. Oyuncular oyundan tamamen düştü. Psikolojik midir, fiziksel midir? Tabii hücumdan alınan Onuachu ve Olegbe değişiklikleri, kenardan girenlerin hiçbir katkı vermemesi son derece Trabzonspor'un gücünü azalttı ama Trabzonspor böyle oynamamalı. Yani bu futbol, evet, mücadele ilk elli beş dakika, altmış dakika istek, arzu falan filan var. Doğru. Daha çok basan, daha çok isteyen, daha çok rakibi rahatsız eden bir Trabzonspor var. Ama yeterli değil. Olmayacaktır da. Trabzonspor yönetimine sesleniyorum. Acilen kaliteli sekiz numara. Oyun aklı. Ya Allah aşkına. Bir tane oyun aklı istiyor bu insanlar. Evet, hocamız üç veya dört transfer bekliyor stoperle birlikte. Ya hiç olmazsa iki tane orta saha, bir tane stoper hocanın isteği doğrultusunda alınsın. Ama özellikle ve özellikle bir tane e, oyun kurucu, bir beyin acilen alınması lazım. Yani bu Almeida ise Almeida, başkası ise başkası ama eğer Almeida'dan bir milyon euro daha fark verip de daha iyisini alabilecekseniz bir milyon euroya kıyın artık. Yani bu takımın üç buçuk dört yıldır gerçekten bir sekiz numara bir orta saha sorunu var. Bunu artık bir an evvel bu transferi gerçekleştirin. Kardeşlerim, benim aldığım bilgiye göre Almeida transferinin yanı sıra merkez orta saha için görüşülen bir başka oyuncu da Marsilyalı oyuncu, yine Faslı e, Ounahi. Yani bu oyuncuyla ilgili de Trabzonspor'un görüşmeleri, çalışmaları var. Yani biz e, Almeida'yı beklerken Ounahi transferi gerçekleşmiş olabilir ya da başka birisi. Ama ben bu hafta içerisinde Kasımpaşa maçına kadar Trabzonspor yönetiminin çok iyi bir oyun kurucu, yani çok iyi bir merkez orta saha oyuncusu. Bu Almeida ise Almeida, Ounahi ise Ounahi ya da bir başkası ise başkası. Ama tartışılmaz bir oyuncu alınması lazım. Yani burada gerekirse biraz bütçeden kısmak lazım, e, bütçeden feragat etmek lazım. Bütçeyi biraz artırmak lazım. Ama görüyoruz ki orta sahasız olmuyor ve Trabzonspor'un eğer gerçekten nokta atışı, gerçekten çok faydalı sekiz numara, on numara alması durumunda bu takımın çok daha renk değiştirebileceği kanaatindeyim. Onun için bu transferleri olmazsa olmaz gibi görüyorum ve bu transferler için de isabetli. Hata oranı sıfır. Bakın, hata oranı sıfır, isabetli transferlerin yapılması ve bu noktada adımların artık atılması gerektiği kanaati ve düşüncesi taşıyorum. Söyleyeceklerim şimdilik bu kadar. Tekrar görüşünceye dek Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun değerli kardeşlerim.